Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte timsah boss'unu bakacağız. Çözmüştük dediğim gibi herhalde. Ya bilmiyorum, benim aklıma fikir var ama saçma olabilir. Ya ben şey sanıyorum, tam ayının anahtarı timsahın orada sanıyorum. Ama timsahın orası da açık değil. Dur lan, ben niye buraya geldim? Şuradan çık çık çık. Koca ev neredeydi? Şu mu lan koca ev nerede oğlum? Heh, şimdi ben geldim. Merhaba dostum. Merhaba. Bugün buradan 72. Böyle birazcık ayı toplayacağız. Burası da son ayı toplama yerimiz herhalde sanırım. Ayı toplayarak bölüm açarız işte arkadaşlar. Heh. Buraya geldik şimdi. Artık toplama gerek yok çünkü ayılar açık. Şimdi benim işim şu banyo var ya, banyo, oraya bir gitmek. Banyoda üstte durun. Ha, şimdi başlayalım bir bossları yenmeye. Dediğim gibi fareyi denemiştik. Ya tamam biliyorum abi, ben şimdi çıkıp girdim diye sen bana oyunu öğretecek kadar şey değilsin. Şöyle en hızlıca çıkalım. Oh. Şimdi ayıları da toplayacağız. Bir şeyi çok merak ettim bak şimdi. Bu timsah işi. Ne? Bu timsah ne yapacak? Gizemli bir timsah bu. Yer miyim ben ya bunları oğlum? İlk. Çık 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 çık. Açık mı burası? Değil. Tamam, ben hemen burayı açayım. Açtım. Öbür tarafa gidelim, açalım. Durun. Ve 2022'nin videoları arkadaşlar. 2022'ye şu anda girdik. İnşallah güzel bir yıl olur olmasına. Şuraya da bebeş! Lan bebeş! Bebeş! Seni kurtaracağım dostum. Bak orası da açıldı. Ve yes diyoruz. Arkadaşlar bir şuradan bakalım. Ya. Ya selamünaleyküm. Timsah mısın nesin? Merhaba küçük, benim adım Timsah. Timsah Krogo. Krogo hiç bu kadar minik bir ayı görmedi belki. Krogo senin. Aa, bu timsah. Çöl var ya. Bematop çölü. Seni geçebilir miyim? Ama ben boss sandım lan timsah yani. Bu ne?
Yine aynı şeyi mi yaşatacaksın? Lütfen. Ha. Ya anahtar orada olduğuna göre sen bu kadar şey içtin de niye çok içtin kardeşim ya bu kadar. Aa. Merhaba dostum, ben şu yandan hızlıca tüyebilir miyim sen? Ya. Ya tamam, al al al, tamam, Allah'ın kahretmesin. Ya tamam, ben ne yapacağım? Şimdi. Evet, anladım. Buraya atacağım değil mi? Allah belanı seni. Of! Bismillah. Ya ne yapabilirim? Ne yapabilir? Of! Abi, bir dakika, bir dakika, değişik bir oyun bu. Aa, saklanmalı falan. Aman izlemek zorundayım. Değişikmiş. Ama ben böyle oyunları sevmiyorum. O yüzden yüklemeyeceğim. Bu tür oyunları daha çok seviyorum. Doğru. Ya burası neydi abi sen? Öyle böyle duruyorsun ya. Aa, okumadık ki biz. Ben YouTube'a izleyeceğim ya. Süper Bear Adventure koca ev.
Another way in. Another way is in.
Ya yalan söylüyorsun.
Hello, little one. My name is Pongo the Crocodile. Pongo never seen a bear this small. Maybe you can help Pongo. Pongo left the oasis to another because and he ended up here.
Okuyor mu gerçekten ya? Bir de sen buraya geçer misin?
Sorry for this Wait, but there's no way I'm doing this. Only two.
Öldü lan.
I have no idea.
<laughs> Bu ne lan? Final boss mu?
Okay, I'm back. Oh.
GG.
Well, now I know what to do.
Nasıl başarıyorsun?
Gotta body slam these. This is platform.
Ya tek yapmam zıplamak mıydı? Bu kadar. Bu yani. Efendim nasıl alacağım? <gasps> Ay.
There we go.
Evet. Sen bana kopya vermedin. Ha. Ama doğruymuş ha. Valla. Yes. Yes diyeceğim şimdi. Yes. Gidiyor da. Sen hepsini. Ya bu kadar mı? Bana bir şey diyecek misin şimdi mama yaptığım zaman? Bay bay. Dostum. Senin ağzına. Ya abi ben sen her yana geldiğimde senin ağzına girmek zorunda değilmişim demek ki, değil mi? Neyse gidelim. Ben bay bay gidelim. Ben de boş sandım ya. Şey anahtarı aldığım an adam arkamdan koşacak sandım. Çok güzel olur dedim ya. O bir arkadaş ki. Ben burada kaldık. Blossom. Adam. Minik beriş. Şimdi 14 topladık. Şimdi 8 tane şeyi nereden bulabilirim kafesi? Ya 8 tane ayıcı nereden? Bak sizi pataklayasım geliyor şu anda. Bu fareyle ben bir daha kapışayım mı arkadaşlar? Kapışırım, kapışacağım. Kapışırım. Ben senin kafanıza ederim ama. Gidin gidin. Ama bir sürü ayıcık kurtarmam gerekiyor buradan. Minik ayıcık seni nasıl kurtarabilirim? Bu ne lan?
Bu buzdolabını mı açıyor muyum? Gidelim. Ben şimdi aksiyon mu yapmam gerek? Sanırım aksiyon birazcık. Birazcık aksiyon gerek. Ya, tamam. Dur, anahtarı nereden bulacağım? Böyle böyle gideceğim. Üstten anahtar, tamam. Anahtar. Geliyorum. Alışığım, hadi gidiyoruz. Bu kadar. Bu kadardı. Anahtar buz küpünün içine sıkışmış. Etmek için sıcak bir şey bul. Ben alabildim. İşte altınları alayım. Lan sen dur, dur şurada. Aklıma anladım. Anladım. Arkadaşlar. Tamam. Buzu eriteceğiz. Gel kanka. Anladım. Gelir misin? Niye gelmiyorlar? Gel gel. Gel. Bu değil mi olay şimdi? Aa, lan niye gelmiyorsun? Gelir misin? Sıkıştım. Ya. Ha, bıraktım. Eri, eri, eri orada. Ben seni bırakıyorum. Bay bay. Hakikaten doğru lan. Hiçbir şey yapmıyorum ve bir daha oraya çıkmak için de uğraşmayacağım. Ben böyle atlarım kardeşim. Atlayacağım, atlıyorum, atlayacağım. Tamam, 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 özür dilerim. Şuraya bir daha bir çık. Aklıma bir şey geldi. Şimdi bir daha yukarı çıkayım. Bunları yaparken şey olmuştu öyle. Baştan dolanmıştım değil mi? İşte ben uğraşırım. Uğraşırım ben. Ve buradan böyle atlayarak buraya kolayca geçebilirmişim. Kur'an'ın Joseph. Rod'un babası mısın lan sen? Eskilere döndük. Rod'un babası. Allah. Sen ne buldun? Ya bu koca bölümü kaç bölüm sürdü lan? Ya şunu oynayalım. Bu da veriyormuş lan. Bundan bunu adamlar boşuna koymamış demek. Ha, çok güzel ama ya. Ve gidiyorum. Gidiyorum. Bak siz de mi benim gibisiniz? Aşağılar. Yes! Yes, yes, yes. Birazcık git. Biraz git. İşte şuraya gideceksin. Bu kadar.
You win. Merhaba dostum. Gel. Bebek. Maya. Başka nerede bulabilirim? Bence alt kat bitti. Değil mi? Aa. Ben boss'a gidiyorum. Ben cesaretli bir adamım. Şimdi gidip boss'u öldüreceğim. Boss. Dostum geliyorum seni öldürmeye. <laughs> Lan ben bir daha mı uğraşacağım bir saat? Abicim. Şimdi hiç uğraşmadan gidebilirim. Çünkü benim canlanma gücüm var. <laughs> Ya ne oldu? Allah tamam. Allah'ım tamam lan tamam tamam. Tamam lan benimle uğraşma. Hayır. Sizi yok etmek için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Aşağı vs. Gel gel. Gel hadi. Gelemez. Ya gelemiyorsunuz işte. Kabul et. Kabul et. Lan sana ne oluyor lan? Siz de mi deney şeycisiniz oğlum? O bilim adamı o zaman çok kötü biriymiş. Hayvanlara deney yapıyormuş. Ha? Ya seni döverim ha. Çocuğun gelişine bakar mısın? Ne biçim oyunlar var ya. Gıcığına gıcığına hiç ama hiçbirinizi öldürmeyeceğim. Vallahi diyorum hiçbirinizi öldürmeyeceğim. Ya senin de kafana ederim ha. Rahat durun. Gel. Gel sen de gel. Ya gelin. Adam adam değilsiniz de gelemiyorlar. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Erkek olan gelirdi. Of dur ya da. Aşağı bir daha ineceğiz değil mi? Ben seninle kapışmak istemiyorum. Bir daha aşağı mı ineceğim? Ay orada. No, oh no, oh no, oh no, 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 no. Bir daha orada inşallah yoktur bir tane fare. Bak. İnşallah diyorum. Ve Allah'ım yarabbim. Beni görmedin. Beni atla üstüme atla. Geliyorum üstüme atla. Hani üstüme atlasana lan geldim işte. Dibindeyim. Hayır! Lanet pislik. Abi. Hayır. Lan beni uğraştırma tamam mı? Allah düşüyordum. Bütün herkes gitti. Şu an herkes aşağıda ve ben bunu açtığım an kötü şeylerle karşılaşacağımı çok iyi bildiğim bir oyun bu. Ve tam hiç aşağıya bir göz anlatmadan direkt buraya düşmeyi tercih ederim. Ve dırırın diye müziği dinle bak. Dırırın.
Deneme konunu. Bebe bekliyordum cici ayı bu eve adımını attığından beri. Bak müziği dinleyin arkadaşlar. Ben duyulmuyordu. Baron. Lan niye bizim adımız Baron? Lan ben buradayım, sen niye oraya ateş ediyorsun salak? Sen işte bir sürü iğne var. Abartmışlar. Sen kafanı koy, ben yiyeceğim zaten. Yes. Ah, of. Çok büyük yedim dostum. Yeah. Ya sen yiyince ne olacak? Ya niye hep bu hareketi yapıyorsun? Hadi lan seni nasıl öldüreceğiz? Mesela şeyin farenin aynısına benziyorsun da. Çöldekinin. Hep aynı hareketler lan. Senin tamam özür dilerim. Niye ölmüyorsun? E hep aynı hareketler hakikaten, hadi be. Ya yine dönersen seni döverim ha. Şimdi seni dövdüm ki. Ne yapıyorsun ya? Öf. Hadi ama sıkıcı bir bölümmüş ha. Abi 5 dakikadır aynı hareketler, baga mı girdin? Ya abi gerçekten sıkıcı ya abi. Şu an niye sürekli aynı hareketleri yapıyorsun? Ya al öldür daha iyisi ya. Öldür abi ben. Tamam artık. Yenmeyeceğim istiyorsan. Hep aynı şeyleri mi yapacaksın ya? Oğlum niye sana bir şey olmuyor? Bir alakası vardır bunun. Şu tansiyonunu mu arttıracağım iğnelere göre mi? Ben çok böyle ben mi vuracağım kim? Aa lan ben de diyorum niye ölmüyor lan, hep aynı hareketi yapıyor oğlum, adamı öldürmenin gerçek yolunu ben yapmıyormuşum 2 saattir. Zaten onu beklemeyecekmişim ki. Kafa vurma hareketinde sadece vuracakmışım bir tane. Ay sen bunu başladın değil mi? Allah'ım yarabbim ya. Seninle mi uğraşacağım? Ben bilmiyordum, anlamamıştım ki. Kafa at kafa. Kafa atsana. Lan kafa at oğlum, niye şimdi de ele mi başladık? Elde mi vurayım yani?
Bana dön bana. Bana bak. Yes! Öl. Aklıma şey ikinci bölüm müydü? Üçüncü bölüm müydü? Koca ayak geldi. Koca ayağa böyle vuruyorduk ya. O. Kafa kafa. Hadi. Of, kafa atmadı bir son canı ya, o yüzden arkadaş. Kafa at. Kafa at, kafa kafa. Abi bu da sıklar gerçekten, bu ne ya? Atmam gerek şu an. Bak bunu nasıl atacaksın? Nasıl? Adam. Ha, öleceksin ya hemen. Ah. Ya bu anahtar için öldü bütün her şey yani. Karşıda kaldın oğlum. Ah! Ve bundan sonra uçuyoruz. Bu tipsiz bebek için var ya, öf ya. Her şey Reaper için miyim? Ya bırakın, ben gidiyorum zaten abicim ya. Başka ne bulabiliriz? Abim bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bu artık üst kattaki kafesleri bulmaya çalışırız. Belki ondan sonra 22 tane ayı bulmuşuzdur belki, bilmiyorum. Hatta bakalım isterseniz diyeceğim. Bakalım hatta hadi. Başlangıca geri dönüyorum. Mağaradaki bölümü de açtık mı oyun sanırım final, başka bölüm göremiyorum çünkü yarış da oynayabiliriz isterseniz, bilmiyorum. Mağaraya bakalım bir. Mağara. Yok, daha 17 bulmuşuz. 17'ye. Son 5 ayı. Bir sonraki video o zaman 7. bölümde bu oyun bitecek diye düşünüyorum. 7. bölüm final olabilir ve bay bay.